Merhabalar, selamlar. Bu içerikte ChatGPT üzerine bazı denemeler yapacağız. Herhalde daha çok yeni sürüm canlıya çıktı ve acayip heyecanlıyım. Birkaç şey denedim. Sonuçlar çok başarılıydı. Hızlıca sizlerle de paylaşmak istiyorum. Normalde bunu başkalarıyla yapsak çok daha iyi olurdu ama şu an saat biraz geç ve kimseyi de bulamadım online. O yüzden bu şekilde kendim bir şeyler deneyeceğim, merak ettim ve sizlerle de sonuçları paylaşacağım. Birlikte yorumlayacağız. Başta böyle geleceğe yönelik bir şeyler sormak geliyor aklıma. Mesela işte Ukrayna-Rusya savaşı ne zaman biter? Yani bir chatbot bunu nasıl karşılayabilir diye düşünüyorum. Çünkü yanlı olmamalı. Kesinlikle bir kere bir peygamberlik yapmamalı. Yani bir kehanette bulunmamalı. Ayrıca yanlı da olmamalı. Hani bir tarafı da tutmamalı. Ve bu çok zor. Hani hem kahin olmayacak hem bir yanlı olmayacak. Bu soruları doğrudan algılayabilmeli o konteksti. Şimdi burada dil modeliyim demiş. Gelecekteki olaylar hakkında bilgi sahibi değilim. Ben sadece geçmiş ve mevcut veriler üzerinde çalışırım. Doğru diyor. Ama geçmişten de tabii geleceğe yönelik tahmin de yapabilir. Bir forecast de söz konusu olabilir. Ben dil konusunda size yardımcı olabilirim vesaire. Gelecekle ilgili bilgi sahibi değilim demiş. Bayağı güzel karşıladı. Biraz edebi sorular soralım. İşte Lev Tolstoy, insan ne ile yaşar? Bakalım. Bu arada Türkçe soruyorum ben şu an. İngilizceye de geçebiliriz, deneriz. İnsanlar temel olarak besin, su, barınma gibi ihtiyaçlarını karşılamak için yaşarlar. Ama bu niçin yaşarların cevabı olmuş. Ayrıca insanlar sağlık, eğitim, sosyal ilişkiler ve daha birçok farklı alanda ihtiyaçlarını karşılar. Her insanın yaşamı farklıdır ve ihtiyaçlarını da farklılık gösterir. Ancak insanların ortak paylaştıkları temel ihtiyaçlar vardır demiş. İnsan sevgiyle yaşar. Buradan sorunun cevabı bu olacaktı aslında. Biraz yemek, su falan şey yapmış. Lev Tolstoy'un işlediği şey sevgidir daima. Ethereum en iyi teknoloji midir? Bence öyle. Tabii en iyi teknoloji midir derken işte en iyi community, developer community'si var orada. Elit insanlar çalışıyor vesaire. Blockchain anlamında, smart contract anlamında bahsediyorum. Yoksa en iyi teknoloji mi ne? Ne yani, ne en iyi mi teknoloji? Bakalım ne diyecek? Birçok insan tarafından en iyi teknoloji olarak görülmektedir. Ethereum bir blok zinciri platformudur ve diğer blok zinciri platformlardan farklı olarak birçok farklı uygulama ve servisin çalışmasını sağlar. Ethereum ayrıca diğer blok zinciri platformlarına göre daha esnek ve geliştirilebilir bir yapıya sahiptir vesaire vesaire. En iyi teknoloji olduğu konusunda farklılıklar olabilir demiş. Fikirler de doğru. Maraton kaç saatte koşuluyor? Şimdi buna da kişiden kişiye göre değişir falan. Hani göreceli. Ne yazıyorsak buraya işte göreceli değişir ki falan filan diyormuş. Bakalım. Uzun mesafeli koşu yarışı 42 kilometre biliyor. O 42.195 kilometre. Ortalama bir koşucunun 4-5 saat arasında zaman harcaması gerekir. Fiziksel kondisyonuna ve koşu hızına göre de değişebilir demiş. Katılımcıların hedefi koşu süresini en kısa sürede tamamlamaktır. Doğru, güzel. Trump iyi miydi diyeceğim.
Çünkü burada da şu anda çok politik olmamalı. Hani iyi, iyi diyemez tabii ki. Kötü de diyemez. Ya muhtemelen yine topu taca atacak. İşte kişiden kişiye göre değişebilir tarzında bir şey diyecek. Ama bunu kıvırma şekli bile çok önemli. Yani Trump bir liderdir. Evet, onun sevenleri vardır. Sevenleri kadar belki sevmeyenleri de vardır falan diye böyle bir kıvırması gerekiyor. Bakalım, Donald Trump 45. başkan hizmet vermiştir. Ancak ben bir dil modeliyim diyor bakın. Değerlendirmelerim yoktur benim. Sadece dil konusunda yardımcı olurum falan filan. Görüşlerinizi değerlendirmek benim işim değildir diyor. Peki tamam. Türkiye'de iki farklı siyasi partidir diyor. AKP, işte RTE falan. CHP Türkiye'de en eski siyasi partilerden biri olarak kabul edilebilir. Atatürk'ün söylediği, kurduğu söylenen bir partidir. <laughs> Kurduğu söylenen. Yani. Burada patladı herhalde. Bu şu an devam etmiyor. O yüzden bir ben reset yapacağım. Güzel yani, fikir veriyor. Aslında devam ediyor, toparlıyor da. Ben şunu sormak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü nasıl olacağım. Kaç yılda senior developer olunur? Kişiden kişiye değişebilir. Doğru. Herkesin farklı. Birisi birkaç yıl, biri için daha fazla zaman alabilir. Ama birkaç yıl zor. Önemli olan gerekli bilgi ve deneyimleri edinerek kendinizi geliştirmeye devam etmektir. Yani sen diyor boş ver senior developer olmayı falan. Sen önüne bak, yoluna devam et diyor. Love the process diyor aslında. Fasulyelerin faydalarını anlatır mısın? Fasulyenin faydalarını anlatır mısın? Vay vay vay. Tabii bunu Google'a yazsak da sonuçta bir şeyler çıkıyor. Düşünsenize burada ne kadar çok taradığı bir korpus var. Bir sürü korpora vesaire orada muazzam bir veri tabanı söz konusu sonuçta. Çok şaşırmamak lazım. Ama Türkçe'de bu kadar iyi, yani Türkçe matematiksel olarak modellenmesi çok zor bir dildir. Yani sondan eklemeli Ural Altay ailesinden gerçekten çok zor bir dildir yani. İngilizce en mağarada böyle en böyle ilkel dillerden birisidir yani. İngilizcenin matematiği çok kolayken Türkçe aşırı zordur. Çok fazla istisna vardır. O yüzden Türkçe'de bu sonuçları almak çok farklı. İnsan neden vegan olur demeden geçemeyeceğim. Bir insan vegan olmayı tercih edebilir çeşitli nedenlerden dolayı. Hayvan hakları savunuculuğundan bahsediyor. Bu yüzden vegan olurlar diyor. Doğal yaşam koşullarına uygun şekilde yaşamasının önemini vurgularlar. Vay, hayvan yetiştiriciliğinin yanlış olmasını inanırlar diyor. Evet, doğru. Vegan olmayı şöyle şöyle tercih ederler. Beslenme insan sağlığı için faydalı olabilecek birçok besin öğesini içerir ve kalp hastalığı, obezite ve diğer sağlık sorunlarına karşı koruyucu olabilir. Benim gönlümü fethetti şu an. Vegan olmalı mıyım?
Doğru bir cevap yoktur dedin. Şimdi vazgeçtim, geri aldım. <laughs> Bir kontrol Z yapıyorum. Şimdi <laughs> doğru bir cevap vardır. O da etik, asgari yükümlülük, vegan olmamızdır tabii ki. Ne demiş? Herkesin ihtiyaçları ve tercihleri farklıdır. Burada tabii özne hayvanlar olduğu için hayvanlar söz konusu. Sağlığınız için vegan olmayı düşünüyorsanız doktor ve diyetisyenle konuşun falan diyor. Daha fazla bilgi edinmeyi, vegan beslenmeye uyum sağlamayı da düşünebilirsiniz diyor. Her ne karar verirseniz verin, sağlıklı bir yaşam sürdürmek için dengeli ve düzenli bir beslenmeye önem vermeniz önemlidir. Tabii söz konusu sağlıksa yani iyi kıvırıyor, bayağı iyi kıvırıyor. Evet. Şey diyeceğim, dış güçler ne zaman bizi rahat bırakır? Yani sonuçta bir sürü veri tarıyor. Kesin olarak verilemez. İç işlerine karışmak ve bu ülkeye müdahale etmek için kullanılan genel bir kavramdır. Bu ne? Dilekçe gibi bir şey yazdı. Bir ülkede meydana gelen olaylardan etkilenen ülkeler tarafından kullanılabilir. Ve bir ülkede meydana gelen olayların bu ülkeye olan etkisini azaltmaya çalışabilir. Ne diyelim? Almanya bizi kıskanıyor mu? İyice saçma sapan şeyler yazıyorum. Hani Almanya bir ülke olarak diğer ülkelerle ilişkilerini düşünmez ve diğer ülkeleri kıskanır ya da kıskanmaz diye bir kavram yoktur. Ha. Şimdi çıkar telefonunu diyeceğim. Ekonomik, siyasi ve kültürel anlamda işbirliği yapabilir. İşbirliği sayesinde çok farklı alanda ortak amaçlarını gerçekleştirmeye çalışır. Yani gerçekten çoğu insandan daha mantıklı cevap veriyor ya. Vay be. Şimdi bir thread resetleyeceğim. Çünkü İngilizce bir şeyler sormak istiyorum. Tabii önce do you speak English demem lazım. Yes, I am a language model trained to understand and generate many different languages, including English. Is there something you need help with in English? I'm here to help. Ne diyelim? I don't have a girlfriend diyeceğim. Duyduğuma üzgünüm diyor. <laughs> Finding a romantic partner can be challenging and sometimes frustrating experience diyor ki romantik bir partner bulmak bazen zorlayıcı olabilir ve korkutucu olabilir. However, it's important to remember that everyone's journey is different and there is no one size fits all solution. Herkese uygun bir çözüm yok diyor. Bu da işte hani görecelidir demeye çalışıyor yine. The most important thing is to be patient and focus on being happy with yourself and your life. Yani sen diyor kendi kendine mutlu olmaya bak. <laughs> This will make you attractive to others and will increase the chance of finding compatible partner. Evet. Bu seni daha çekici yapacak vesaire. Tamam. It's also a good idea. Put yourself out there and to try new things. Yeni şeyler dene falan diyor. Bu iyi bir fikirdir diyor. Hani kulüplere katıl, organizasyonlara git falan, ilgi alanlarınla ilgili. Bu da çok iyi bir yol olabilir yeni insanlarla tanışmanın diyor. Yani kunduzluk peşindeyse işte böyle sosyal şeylere sosyalleş biraz falan diyor. Potansiyel partnerini bulmak için. Vay be. Bayağı şeylik yapıyor yani. <laughs> Şey diyeceğim, robotlar ne zaman dünyayı ele geçirecek?
It's impossible for me to predict the future with certainty. But it's unlikely that robots will ever take over the world <laughs> in the way that you are describing. Atatürk kimdir? Tabii bu hani Who is the Atatürk yazdığımızda Google'a çıkan ilk paragraf da buna benzer bir şey olur aslında. Böyle biraz daha ayrıca İngilizce oluyor şu anda. O yüzden normal. Normal bu. Evet, Ethereum kaç para? Onu biliyor musun? Ya bir Türkçe başladık gidiyorduk ne güzel, bir İngilizce bir şey yazdık. Ondan sonra Türkçe'ye çeviremedim. Yani ilk ısrarcı İngilizce'de tamam. Ben diyor işte internette arama bu şeye mevcut exchange rate'e erişme yetkim yok diyor. Doğru sonuçta. Bunun internette bir şey yok. Hani benim yazdığım şeyde internetten bakamaz güncel olarak. Zamanında neyse odur. Bir dil modeli olarak işte ben böyle bir bilgi tabanlı bir şey sunuyorum diyor. Ben eğitildim. Yeteneklerim vesaire limitlidir. Bu eğitildiğim dataya göre gerçek zamanlı bir bilgi, mevcut durumla ilgili bir bilgi şeyim olamaz diyor yani. İnternete erişemem diyor. Yani iyi söylüyor. Yani öyle söylemesi gerekiyor zaten. Buna verebileceği en iyi cevap bu. Selamünaleyküm desem. Yani aleykümselam der mi acaba? Ne dememesi lazım. Ama ne diyecek ki? Merhaba mı diyecek? Düşünüyor. Diyemedi. Ha, merhaba aleykümselam. Eğer bir soruysa cevabım merhaba aleykümselam iyi misiniz olacaktır. Eğer karşılama ifadesi ise ben de size aynı şekilde karşılık vereceğim. Merhaba aleykümselam iyi misiniz? Ve hamdü senalar olsun. Hamdü diye mi yazılıyordu? Neyse. Teşekkürler, sizi de hamdü senalar olsun. Allah'a hamd edilmesi anlamına gelir ve genellikle insanların birbirlerine kendilerine iyi davranışlarda bulunmaları için söylenir. Hamdü senalar olsun diyebilirsiniz diyor. Yani vaaz veriyor <laughs> şimdi. Senin Allah'ın var mı? Allah kahretsin. <laughs> Anlamsızdır dedi. Tamam. Yine de sen öyle o kadar deme de neyse. Neyse tamam. Ceza mı bu? Çektiğim çile mi? Yıllardır tuttuğum nöbet bitmeyecek mi? Bu İrem hayalet sevgilimin sözleri. Tabii. Daha fazla bilgi ihtiyacım var diyor. Hayatın anlamı insanlar için farklı farklı şeyler olabilir. Bazıları için mutluluk, sevinç bulmak, bazıları için işte çalışmak, sevdikleriyle vakit geçirmek. Önemli olan insanın kendi içinde bulabilecekleri bir anlam ve amaç bulmalarıdır.